Selamlar Emre ben. Evet, bu video birazcık daha farklı gözüküyor. Çünkü normalde ben kamera karşısında, evin farklı köşelerinde, hatta o kadar farklı köşeler değil de normalde mutfakta bir şeyler anlatıyor oluyorum. Benim mutfağımı ezbere biliyorsunuz bence, tahmin edebiliyorum yani bunu. Ama bu sefer uzun zamandır da farklı bir şey yapmak istiyordum. Dedim yapayım. Ortalama görüntülenme süresine bakacağım, merak ediyorum. Hani bir nevi deneksiniz gibi düşünün. Onun dışında bu kanalda normalde benim alanım olmasına rağmen ben Emre, Boğaziçi'nde işte Boğaziçi ve tarih okuyorum falan. Normalde benim gündelik hayatta muhabbetlerim, sohbetlerim de bu iki konuyu çok sıklıkla içeriyor. Ama bu kanalda onlara pek değinmiyorum aslında. Çünkü daha önceki bir tarih içerikli kanalımda böyle %73 gibi bir erkek izleyici orantısı vardı. Ve ben bu oranı tekrar yakalamak istemediğime karar verdim ve bunu yapmıyorum. Öncelikle bugün Instagram'dan bir arkadaş bana tarih okuduğum için Osmanlıca öğreneyim mi diye sordu. Ben de dedim ki hani arşive gitmeyeceksen gerek yok. Yani rastgele bir alfabe öğrenmek istiyorsan öğren ama bu hani bulmaca çözmeyi öğrenmek gibi, puzzle gibi bir şey olacak yani. Ve bana bir anda sen nasıl entelektüelsin, yabancı hayranı, Boğaziçi'li falan filan dedi. İslam düşmanı gibi şeyleri de ekledi yanına. Tamam, hani böyle mesajlar çok umursanmıyor çünkü hani internet ortalamasını bilecek kadar ben internet kullandım. Okey. Ama ben Osmanlıca'ya karşı son derece sinirliyken anıma denk geldi ve ben video yapmak istiyorum. Ben dil inkılabı övmek istiyorum. Öncelikle Osmanlıca eski Türkçenin Arap alfabesiyle yazılması. Tamam. Ve bu eski Türkçe tamamen bir sentez. Evet, günümüzdeki dil gibi. Ve ben bu Osmanlıcayı ya da eski Türkçeyi, Anadolu Türkçesi olabilir, öğrenmekte aşırı zorluk yaşamış birisiyim. Çünkü ben ilk derse girdiğim zaman okulda ben alfabeyi öğrenmeye çalışırken çatır çatır okuyan insanlar, böyle birbirlerine Arapça gramer şakası falan yapan insanlar vardı. Hatta Emre diye bir adam var bizim. Ben o adamı çok seviyorum. Benim sınıf arkadaşım. Notlarını Arap alfabesiyle alıyordu. Çok garip bir klasmana düşmüştüm. Çok kötüydü. İnsan kendini kötü hissediyordu. Ve ben İmam Hatipli değilim. Ve Kur'an kursuna da çocukken gittim. Ama yani ben o zamanlar Kur'an kursunda hani bir şeyler öğreneyim diye gitmiyordum ki. SmackDown ve uzun eşek oynuyordum. Ve ben kiloluydum o zamanlar, hatırlıyorum. Big Show oluyordum genelde. Dolayısıyla öğrenmedim bir şey ve ne kadar zor olduğunu öğrenmenin biliyorum. Osmanlılar Arap alfabesini kullanıyor. Yazılan şeyler ise tamamen Türkçe anlayacağınız. Hatta örnek olarak bir tane çocuk metni okuyayım size. Yaşayış ve felsefesiyle ünlü feylesof Diyojen bir gün çok çok tar, çok dar bir sokakta zenginliğinden başka hiçbir şeyi olmayan şeymarik, şımarık bir adamla karşılaşır. O ile ki, öyle ki ikisinden biri kenara çekilmedikçe geçmek mümkün Değildir. Tamam. Bu metni neden okuduğumu size söylemek istiyorum. İstiyorsan skip atabilir, yani geçebilirsiniz orayı. Osmanlıca'da ileri düzey bir dersi alan, bu dersleri vermiş bir insan bile Osmanlıca'nın bazı temel sıkıntılarından dolayı okurken yavaşlık çekiyor. Çünkü bu Türkçe'ye uyumlu olmamasıyla alakalı. Ve bu videoyu ben Osmanlıca sınavına çalışırken yapıyorum. Az önce söyledim. Delireceğim artık. Gece 2:30 ve şu an ben paleografya diye geçen bir ders için çalışıyorum. Ve mızmız halim aşırı üzerimde. Çünkü zor bir şey bu arşiv belgelerini okumak. Ve sabahki o mesaj da aklıma geldi. Ve Osmanlıca'ya söylenmek istedim. Tamamen bu. 2-3 gün sonra vizelerim var ve bu alfabe okunmuyor. Bak gerçekten okunmuyor. Matbaa ile yazılanları bile okumak teknik sıkıntılardan dolayı alfabe farklı olduğu için bazen zor olabiliyor. Ki onun için sınavlarını yapmak da zor. Hocaları da curve yapmıyor. O da ayrı bir konu. Ama bu konuyla şu an sizle alakalı değil bu. Bir metin okurken ben niçin bulmaca çözmek zorunda kalıyorum? Arapçada 3 tane sesli harf var. Türkçe'de 8 tane var ve bu birbirlerinin alternatifleri oluyor. Sürekli bir şeyler karışıyor ve bunlar Türkçedeki sesli harfler. Bir harf 5 tane Türkçe harfe denk gelebiliyor. Transkripsiyon alfabesi diye bir şey var. Sesliler yazılmıyor zaten. O da ayrı bir muhabbet. Gül, gel, kel bunların hepsi aynı yazılıyor. Mehmet, Muhammed aynı. Yer isimlerini zaten yanlış yazıyorsun genelde. Okumak onları gerçekten çok zor oluyor. Mesaj geldi WhatsApp'tan. Hele bir şey bakın yabancı kökenliyse tamamen dert. Resmen okuyamıyorsunuz. Bir tane arkadaşım bana geçenlerde Emre bana hani Arap alfabesiyle Goethe yazabilir misin dedi. Ben de hani yazamıyorum, denedim olmadı. Kute falan yazabiliyorsunuz. Harfler birbirinin yanına gelmiyor. Ve onun dışında sadece alfabede kalmıyor. Alfabesini öğrenmek Latin alfabesinden çok daha zor. Çünkü önce harfleri öğreniyorsun, sonra harflerin başta, ortada ve sonda yazıldığını, nasıl yazıldığını öğreniyorsun. Ve o bildiğin harflerin birbirinin yerine geçmesi, harflerin birden çok alternatifinin olması, başta, ortada, sonda nasıl yazıldığı bir olasılık problemine dönüyor. Ve onun dışında bu Osmanlıca alfabesini öğrenmekle alakalı bir şey. Ama yine de yapılır. Bakın bu gerçekten yapılır. 15 gün, 20 gün yaparsınız, okursunuz. Medeniyete bir katkınız olur mu zannetmiyorum. Çok basit şeyleri okuyabilirsiniz. Ve asıl muhabbet arşivde de sıklıkla yanlış yazıyorlar. Bir katip mesleği olan bu insan noktaları yanlış yazıyor. Bu noktalar bize harfleri anlamayı sağlıyor ve noktaların sırası yanlış. Yerleri farklı oluyor. Hızlı yazarken bazı harfleri unutuyor vesaire vesaire. Bizim hocamız bir tane paleografya profesörü var. O bile tek bakışta okuyamıyor. Bu arşiv okumak, Osmanlı alfabesini okumak, Arap alfabesini okumak, Osmanlıca okumak gerçekten zor bir şey. Bu zorluk eski dilin çok karışık olmasından da kaynaklı olabiliyor. Tamam, bunu kabul ediyorum. Yeni dil de tamamen bir karışım. Ama bence bu Osmanlıcayı araştırmacılar öğrensin sadece. Ki o bile çok zor oluyor. Ben zaten AI'yı bekliyorum. Çünkü Hani ne kadar çalışsak çalışalım o metinleri okumak çok büyük emek istiyor. Umarım bu AI hani arşiv okumada gelişir de hani arşivleri devasa database'lere çevirsin. Örnek olarak size bir arşiv belgesi okumak istiyorum. Şimdi gördüğünüz resimdeki ben ikinci satırı tam 35 dakikada okudum. Ve size izninizle okuyayım. Ne olduğunu birazcık duyun. Seniyye-i Cenab-ı Hilafet Penahi iktizai alisinden olmasına mebni sıfat-ı matlubeyi hait zevat tahari ve tetkik olunarak. Evet, 35 dakika bu cümle için biraz abartı olabilir ama zor olduğunu anlamanızı istiyorum. Teşekkür ederim Dil İnkılabı. Gerçekten iyi ki varsın. Latin alfabesi beni çok mutlu ediyor. Böyle kendimize güzel güzel harfler de eklemişiz. Böyle Türkçe'ye uyan işte yumuşak G eklemişiz. Ç falan eklemişiz. Türkçeyi daha başka alfabelerle yazdıkları örnekler de var zaten. Mesela Kiril'le yazıyorlar. Sovyetlerde bunun örneği var. Ya da Atatürk döneminde ne bileyim sürgün edilen Karamanlar da Türkçeyi Grek alfabesiyle falan kullanıyor. Ki bunlar bile Arap alfabesinden daha çok uyuyor. Ben Kiril'den şüpheliyim ama Arap alfabesi gerçekten uymuyor bu dile. Ve bu arada hani erken Cumhuriyet'in Arap alfabesini ve Latin alfabesini öğretmemesinin de hani aynı zamanda politik bir sebebi var. Ben onu da anlayabilirim. Hani sekülerlik anlayışı. Çünkü hani şu an insanlar neden Arap alfabesine bir kutsallık ithaf ediyorsa Atatürk döneminde de edilmiş. O yüzden kaldırılmış gibi. Ders çalışmak için bir tane YouTube kanalına bakıyorum ben bazen. İsmini tam hatırlamıyorum ama böyle metin okuyoruz işte birlikte falan filan. Bir metni adam bilerek seçmiş. Atıyorum 17. ders gibi bir şeydi. İşte metinde özet şu metinin. Yeni alfabe geldi. Eski eserlerine ne olacak? Bilgi birikimi gitti. Bizi ahlaksız batılı yaptılar. Böyle saçma sapan. Bunların işi işte amaçları buydu. Tamamen politik bir çizgi üzerinden bir şeyler anlatıyorlar birbirlerine. Arap alfabesi diyor. Çünkü İslam vurgusu var, anlaşılabiliyor. Çünkü birçoğu Kur'an alfabesi diyor buna. Bir diğeri de Arap alfabesi diye istemiyor. Çünkü biz Arap değil falan. Yani Türkiye'deki politik kavgalar çok böyle ucuz tavuk dönere benziyor. Gerçi o kadar kalitesiz ki. Bizim evin altında 35 liraya tavuk döner satıyorlar. 2024 olacak neredeyse sene. Bir de öz Türkçe konuşalım gibi böyle saçma sapan cümleler falan da görüyorum internette. Ya nasıl konuşacağız bunu? Gerçekten nasıl konuşabiliriz? Bu kadar sentez olan bir şeyde. Gerçekten politik şeylerinizi bırakın. Ben niye bu dili öğreniyorum? Hadi ben tarihçiyim ayrı da bu ne kadar zor bir şey ya. Gerçekten. Tekrar vurgulamak. Ben dil inkılabına çok mutluyum. Ne kadar mutluyum gerçekten bilemezsiniz. Zaten eski insanlar da bunu o kadar kolay okuyamıyor. Okuma oranı çok düşük. Belirli bir istatistik yok. Bir de eski devletler çok öğretemez. Ve hani hem istatistik de tutamaz. O da yok. Dünyanın her yerinde öyle yani. Modern merkezi bir devlet olsa da imkansızlıklar oluyor ama bu topraklarda okuma oranı ekstradan düşükmüş gibi hissettiriyor. Bir de o divani denen yazılar için falan Osmanlı'daki memurlar bile ekstra ders almak zorunda kalıyor. Bir dersler bütünden geçmek zorunda kalıyor.
Zaten bir de bir takım uzmanlar önemli eserleri latinize ediyorlar. Evinizde oturup Yeniçeri kıyafetiyle böyle tarih kanalı açan insanlar gibi niye Arap alfabesi öyle önemli, kökenimizi böyle unutuyoruz şeylerine giriyorsunuz ki? Ek olarak mezar taşını da zaten okuyamayacaksınız. O aşırı zor. Çok grafik gibi bir şey zaten. Bir de ben neden bu kadar dolmuşum bilmiyorum. Ben Osmanlıca'ya çok yoruluyorum. Bana çok zor geliyor bunu öğrenmesi. Nedense bu hani geçmişimizle bağımız koptu diyen insanlar Osmanlıcayı bilmeyen insanlardan çıkıyor. Herhalde daha normal. Bir de ek olarak Osmanlı son yıllarında bile Latin alfabesine geçelim mi geçmeyelim diye tartışma var. Zaten okumuş etmiş entelektüel insanlar Latin alfabesini biliyor. Yabancı değiller. Fransa'dan oradan buradan. Ve onun daha kolay olacağının farkındalar. Çünkü Türkçeyi de biliyorlar. Bu video yani içim çıktı, kaç saattir bir şey okumaya çalışıyorum. Sabahki o mesajda denk gelince ben Osmanlıca'ya yani okuyabiliyorum. Çok hoş. Arşiv belgelerini de bir yere kadar okuyabiliyorum ama gerçekten çok yorucu bir şey. Zor bir şey bu. Bu video sonu. Ben uyumaya gideceğim. Yoruldum. Osmanlıca arşiv aşırı zor bir şey. Alfabe öğrenirseniz basit şeyleri okuyabilirsiniz. Onun dışında Türkçe'ye hiç uymayan bir sistem. Bunun yerine dil inkılabı gelmesi beni çok mutlu ediyor. Video 11 dakika şu an. Editle bakalım kaça düşecek. Hadi kendinize iyi bakın.